Çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Clash Royale'de 6. arena için deste yapacağım. Ve bu desteği size göstereceğim tabii ki de. Göstermemekten etmeyeceğim. Hemen şunları kaldırıyoruz. Şunları ben kaldırayım bir. Hemen. Sonra 6. arena için bakın burada çok güzel şeyler var. Neyse. Sizde varsa eğer hemen şu Pekka olmazsa olmazımız. Sonra bunları korumak için bir tane de yavru ejderha, bir tane hemen şuradan prens koymanıza gerek yok. İsterseniz koyabilirsiniz. Hemen buradan bir tane ne koyuyorum? Mini Pekka. Pekka'ya yardımcı olması için. Bir tane savunma lazım bize. Savunma olarak da hemen şeyi koyuyorum. Felaket kulesi. Sonra balon, nerede balon? Varsa sizde balon. Balonunuz yoksa eğer arkadaşlar mega şova, ay mega minyon koyabilirsiniz balonunuz yoksa. Hemen nerede balonumuz? Onu alalım. Buradaymış. Sonra gelip buradan bir tane de roket alıyoruz. Ve destemiz hazır. Şimdi ben arkadaşlar kupa kaybetmek istemiyorum. Eğer yenilme ihtimalimiz de var. Yani illa da çok iyi gidebilir. Ama her zaman da kazanacağız diye bir şey yok. Mutlaka bir ya da iki yenilgi falan alabiliriz. O yüzden arkadaşlar ben video için parti modunda oynayacağım. Birebir müsabaka. Yani yine de aynı. Bakalım destemiz işliyor mu işlemiyor mu? Evet. Şimdi hemen Pekka'mızı atıyoruz. Hemen balonumuzu önden sürüyoruz arkadaşlar sonra. Balon hazırda ve gidiyor. Evet, mis gibi balonumuz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın bu arada. Evet. Orayı patlat. Helal ama burası biraz kötü oldu. Hemen iskeletleri durdurmak için sen, sonra mini Pekka. Evet, mükemmel gidiyor. Sen niye geldin?
Neyse bir şey olmaz. Şuradan Valkyrie'mizi yolluyoruz. Ve usta bir oyun yapmış oluyoruz. Çok güzel de oldu. Sonra evet, felaket kulesi burada işe yarayacak. Burada o büyücü yok olsun. Gelmesin bir daha buraya. Sonra arkadaşlar hemen evet, bu sefer ilk önce, sonra bu, sonra da mini Pekka. Evet. Bu kötü oldu. Biraz canı azaldı çünkü. Helal. Oraya bir kez vurdu mu 9. seviye o zaman çok güzel oluyor. Hayırsa onu alamazsın. Alamazsın. Evet, alamadın. O son anda, son anda. Ve son olarak arkadaşlar son noktayı burada koyuyoruz. Ve burada işi bitiriyoruz. Evet. O bizden biraz önce aldı ama olsun. Anlayamaz. Evet. Mis gibi. O orada patlasın ama çok az vurdu. Evet, bayağı az vurdu. Hayır. Biraz kaybediyor gibiyiz. Of, bu iyiydi. Hadi bakayım. Bir tane atak. Ve orası oraya gider mi diye düşündüm. Sen de git oradan. İkinci kuleyi almaya odaklanıyorum. Direkt koş. Boş ver sen onu. Sen mini Pekka'yı boş ver. Vurdukça vur. Vurdukça vur. Neyse, ya da ikinci kuleyi de alabiliriz. Hayır, ikinci kuleyi alacaktım. İkinci kuleyi saldım. Evet.
Showtime!
Ona tek. Ona tek. Ah be, biraz daha erken onu göndermeliydim. Neyse. Ah be. Arkadaşlar deste işliyor, bu yüzden bir like'ınızı bir de abonenizi alırım. Evet, şimdi bir tane daha göstereceğim. Sonra onunla da oynayıp bitireceğim. Şimdi bunu da siliyoruz. Düşük deste istiyorsanız eğer, ağır deste istemiyorsanız o zaman size deste hemen gösteriyorum. Evet. Hızlıca. Şuradan. Sen gel. Sonra sen gel. Sonra mini Pekka. İskelet ordusu ben koymak istiyorum. Normalde koymayabilirsiniz. Ateş ruhu. Sonra sen. Son iki kartlık yer kaldı. Onlar da sen ve tabii ki de olmazsa olmazımız nerede o? Çarpma. Ve o zaman hemen başlayalım şimdi. Birebir müsabaka diyorum. Ve başlıyor. Evet. Kraliyet arenası. Zor olacak. Hızlıca gönderebiliyoruz bu desteğiyle. Abi adamda neler var ya. Şimdi arkadaşlar ikili komboyu yapacağım. Tabii ilk önce sonra var. Evet. Ateş ruhu. Hadi be, hadi. Olmadı. Sen şuradan. Evet, şimdi. Sen şuraya gel. Aklını alırım. Ya sen. Boş ver. Zaten orası alındı. Şimdi hemen.
Evet. Büyücüye bir tane yolladık. Sen niye geldin? Oo, aldık. Sen alamayacaksın. Evet. Sen de oradan git. Çarptık mı? Daha az vurdu bu sefer. Bir şey olmaz. Atla. Atlayamadım. Abi vermem o kuleyi ben sana. O kuleyi ben sana asla vermem. Hayır abi, iki kule attılar. Abi Allah alacak. Yok artık. Ben kötü oynuyorum. Hadi hızlıca. Neyse. Bunu da aldık. Kendinize iyi bakın. Bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yaz tatili videolarından daha çok istiyorsanız eğer kanala abone olup like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.